Bugün değişik bir tecrübe yaşayacağız arkadaşlar. Kapsül otel deneyeceğiz. Gelin bakalım kapsüllerimiz nasılmış. Odalar bu şekilde. Şimdi odalara yerleşince size odanın içinde göstereceğim. Burası da bekleme alanı. Lobi. Biz de bekliyoruz sıramızın gelmesini. Odamızı göstereyim size arkadaşlar. 32 numaradayız. Şöyle açtığımızda küçücük. Şöyle çekersem daha net görünecek. Sadece uyumak için yeterli bir alan. İçeriden de videosu gelecek. Berlin'de iki tane tren var. S-Bahn, U-Bahn. S-Bahn'lara bindiğinizde böyle başka trenler de gelebilir. Dikkatli olun. Biz S1'e bineceğiz. Wannsee tarafına gidecek. Bir de karşı tarafta var. O da Wollny ve Oranienburg diye görünüyor. Biraz yaklaştırırsam görünecektir. Şimdi size haritadan, şuradaki haritadan da bakarak nereye, ne tarafa gideceğinizi göreceksiniz. Biz şu an şuradayız. Anhalter Bonn'dayız. Bu tarafa gideceğimiz için son durağa bakıyoruz. Wannsee. Doğru yerde bekliyoruz. Eğer yanlış yere binseydik bu tarafa doğru götürecekti bizi.
Teltow Stadt über Südkreuz, Priesterweg, Lichterfelde Ost.
Gördüğünüz gibi bisikletli vagonlar ayrı, bisikletliler özel yer var.
Ağaçların güzelliğine bakabilir misiniz? Şu an Edeka'dayız. Kısa bir market videosu burada da yapayım. Kiraz 9.90, greyfurt 7 euro. Başka üzüm 4.49, kayısı 4.99 pardon. Ananas 3.49, patlıcan 2.99, kabak 1.79. Salatalık tanesi 0.49. Şunlar Alman salatalığı, şunlar Türk salatalığı. Domatesler bu fiyatta. 1.99'a da var. 2.99'a da. Hazır yeşillikler de böyle. Patates soğana bakalım. Mor soğan 1.79. Beyaz soğan 2.29. Şu herhalde 2.49 pardon. Çeşit çeşit patatesler. Havuçları böyle satıyorlar. 1.99. Brokoli var, onu da göstereyim, kapatayım. Organik brokoli 5. Normali 2.19. Tabii ki muzu göstermezsek olmaz. Muz fiyatına da bakalım. Buradaki muz ithal 2.29, organik normali 1.129. Frambuaza da bakalım. 1.59'a var. Yaban mersin 2.49. Böğürtlen 2.49. Çilek 2.79. Kuşbaşı fiyatlarına bakalım. Kuşbaşı %50 indirimde 19 kilosu 19.90 yazıyor. Kıyma 8.99. Bir kilosu 22.48 diyor. Hepsi organik. Şunlar da büyük ihtimal domuz. Evet, domuz olan 3.99. Şunlar da tavuk olması lazım. 3.49. 4.13'e 2 tane but alabiliyorsunuz. 400 gram göğüs galiba 8.48. Hindi eti kilosu 16.90. Fileto 39.90'mış, bu biraz pahalı. Tüm tavuk 32.90 kilosu. Yanlış söylüyorum büyük ihtimalle. 1.76 kilo tavuk 25 euro.
Gördüğünüz gibi yolun bir tarafı yayalar, bir tarafı bisikletler için ayrılmış. Ve bayağı hızlı kullanıyorlar. O tarafta yürümeyin, dikkatli olun. Bakın burada ne var? Sürücü kursu. Türkçe de yazmışlar. Parka geldik. Kahvaltılıklarımızı aldık. Bugün dışarıda kahvaltı yapmak istedim. Şu tarafa gidelim. Keçi keçi kokuyor. Küçük hayvanlar var galiba. Şuraya küçük bir köpek uyarısı yapmışlar. Burada göreceğiniz hayvanların bilgilendirmesi yapmışlar ve çiçeklerin. Küçük bir hayvanat bahçesi gibi. Giriş ücretsiz. Hadi gezelim. Şurada deve kuşları var uzakta. Burada ördekler var. Şu taraftan deve kuşlarını daha yakın görüyoruz. Deve kuşu değil mi bunlar? Değişik. Şu tarafta da bir şeyler var. Deve kuşu galiba. Almanca bilemiyorum. Burada da geyikler var. Şunlar da yaban ördeği galiba. Şunlar da geyik. Doğanları koymuşlar büyük ihtimalle. Doğum tarihleri. Ses cevap veriyorlar. Çocuklara cevap veriyorlar.
Mehr. Mehr. Mama, kann ich das essen?
Bu tarafta da ağaç çeşitlerinin bilgilendirmelerini yapmışlar. Güzel değil mi? Böyle bilgilendirme olması. Leyleği gördük. Şu milişka mıydı neydi? Ondan olsaydı. Aa, bu yaralı galiba.
Keçilere bakar mısınız? Şunlar yavru herhalde. Bizimkilerden değişik tipleri. Şu arkada da hindi var bir tane. Şu en arkada emiyor annesini. Görüyor musunuz? Hindinin arkasında. Bildiğiniz keçi keçi kokuyor burası. Şurada da lamalar var. Bir sürü. Tükürmesin. <laughs> Burada bodur eşekler var. Böyle küçük bir çocuk parkı var. Kuş çeşitlerini de koymuşlar. Küçük yuva yapmışlar. Kuş cıvıltıları eşliğinde küçük baby Panama'na bir tane Berliner almıştık. Berlinerimizi, kruvasanımızı ve kaprisanımızı içelim. İçtikten sonra patlatacağım. Bunlar Alman domuzuymuş. Burada da güvercinimsi tarzda şeyler var. Burası normal parkın devamı. Motorik banyon. Büyük ihtimal çocuklar için yapılmış. Motor becerileri gelişsin diye bir parkur yapmışlar. Burası da orası. Parkın içinde, şehrin içinde böyle bir yer. Sincap var zannettim ama serçelermiş. Parktan çıktık. Şimdi biraz alışveriş yapalım. Dikkatimi çeken bir iki şeyden bahsetmek istiyorum bu arada size. Hazır videoda açıkken. Bir tane adam köpeğini gezdiriyordu. Pisledi köpeği. Temizledi, çöpe attı. Böyle olmak lazım. <clears throat> Benim apartmanda asansörü pisliyor köpek. Öyle kalıyor yani, bırakıyorlar. İşte kültür farkı. Bir de bu parkta çok fazla siyahi abiler vardı. Her ağacın dibinde. Bir de çok fena bakıyorlar. Herhalde bir şeyler satıyorlar. Göz teması kurmamak lazım.
Bir park gezimizde bu kadar. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi şehrin içini gezmeye devam edelim. Evet, Aldi'ye geldik arkadaşlar. 800 Euro'ya Kapadokya tatili ve balon turu var. Alalım mı? Ne dersiniz? Şimdi Nussknacker'a alıştık ya biz. Nussweiser da aynı marka. Hatta bunun tadı daha iyi diyorlar. Bu kuzeyde satılan, Kuzey Almanya'da satılan Nussknacker'ın versiyonu. Güneyde satılırsa Nussknacker adı oluyor. Kuzeyde satılırsa Nussweiser. Şu dark çikolatalı çok sevmiyorum ben. Bu da bademlisi. En iyisi fındıklısı tabii. Klasik Alman mimarisi. Böyle toplu yaşarlar genelde. Balkonda olmaz. Şurada da bir dönerci var. Önünde İngilizler. Alt geçitte bisikletler için yol yapmışlar. Ya da engelli vatandaşlar da inebilir. Alman tarzı binalar. Otobüsümüze inip güzel bir dönerci daha varmış. <laughs> Döner yemeye gideceğiz. Hadi bakalım. Alman bayrağındaki simgeyi görüyorsunuz değil mi? Almanların simgesi o. Gideceğimiz yer şu kırmızılı yer gibi duruyor arkadaşlar. Bu arada fiş cebimde kalmış. Bir tane muz 17 sente geliyor. Türkiye'de ne kadar alıyorsunuz bir tane muzu? Sonuna yetiştim ama böyle otobüs bakın kalkacak şimdi. Yaklaşınca alçalıyor. Bebek arabaları falan rahat binsin diye. Bakın geri kalktı.